Hepinize merhabalar. Bugün Last of Us'a giriş yapacağız. Zor kısımda oynayalım. Başlayalım.
Tommy ben. Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? Alo?
Gecenin bu saatinde mi?
Kontrol bana geçmiş, biraz geç fark ettim. Şimdi etrafta biraz dolanmak istiyorum.
Aman be. Bunu vermeyi unuttum.
Bunu yanımıza alıp verseydik aslında olurdu. Şimdi telefonu yanımıza alacaktık değil mi?
Hat kesik.
Okey, telefon yok o zaman. Tamam, biraz burada vakit kaybetmiş olduk. Hadi ilerleyelim. Uyku sersemi olduğu için düz gidemiyor.
Baba?
Sensörlü ışık güzel. Ne yazıyormuş burada? Hastane falan. Okey. Burada başka bir şey yok sanırsam. Ben bu oyunu PlayStation 4'teyken oynamıştım bu arada. Çok yabancılık çekmeyeceğim.
Babacığım?
Ama PlayStation 5'e geçtik. Bu arada benim eski kayıtlarım bilgisayar üzerinden de, o yüzden ses ayarlarını falan daha iyi yapıyordum.
Burada mısın?
Oh.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz.
Bilgisayar çöktüğü için bilgisayarı yenilemek yerine PlayStation aldım.
Ve şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Artık kayıtlarım PlayStation'dan olacak. Birazcık alışmam vakit Allah bilir.
Ah. Ne oluyor ya? Baba!
<laughs> Hadi gidelim. Hat gitti bu arada.
Baba!
Neler oluyor ya?
Yapabildiğim en iyi ses ayarları bunlar. Bunun bilgisini vereyim. Yani bundan iyisi gelmiyor şimdilik. Gitar çalabiliyor muyum? Hayır.
Telefonu burada.
Peki bu adam nerede?
Nerede bu adam? 8 cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Köpek sesi. Köpek sustu. Saatmiş o tık tık yapan, dışarıda biri yürüyor sandım. Oyunu hatırlamıyorum. Çok güzel.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy, hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuş.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Ha siktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan. Hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa.
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Ona hiç hazır değildim. Bir anda çarptı. Korktum birazcık.
Baba. Hey. Hey.
Geri dur kızım, geri dur.
Bak iyiyim.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
İnanamıyorum. Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Şu an kontrol yine bende.
Baba, çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Tommy koru bizi.
Dikkat et.
Nereden gideceğim?
Hayır.
Sanırım sağ zorun dönüş.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Bakma kızım, kapat gözünü. <laughs>
Sen bana bak kızım.
Bu tarafa.
Sanırım buradan.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Nereden, nereden, nereden? Şuradan mı? Nereden?
Yürü.
Kapat. Önden gitsene. Bırak onu, gel artık hadi. Ha, benim gitmemi istiyorsun. Ağzına tüküreyim. Salak herif.
Öldürdüm.
Öldürdüm deme. Hani uyuttum de.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel.
Geldim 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 geldim.
Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca.
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba, onu bırakamayız.
Bırakmayacağız. Koş. O gelir o. Sporcu.
Çok az kaldı.
Arkamdan bir tane manyak geliyor.
Yaklaşıyorlar. Baba.
Koşuyorum kızım, dur. Hay ağzına tüküreyim. Her yerden geliyorlar. Hadi Joy.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Dur yapma.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
200'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar 3. günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen 6 kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğumuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Şimdi çok fazla ara sahne olduğu için ben zaten pek konuşamıyorum. Last of Us'a hoş geldiniz.
Geliyorum.
Keyifler nasıl? İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Enteresan haberlerim var.
Neredeydin Tess?
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim ha. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak, hallettim.
Ver şunu. Bu pezevenkler hayatta mı?
Komikmiş.
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver. Asıl mevzu, o adamları Robert yolladı.
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
5. bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman. Kontrol noktası açık.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
O zaman acele edelim.
Şimdi arkadaşlar ben bunu bu vakitte söylemem mantıklı mı bilmiyorum ama benim kayıtlarım genel olarak zaten yarım saat ila 40 dakika arası oluyor.
Saçma. Dışarı işlerine askerler bakıyor.
Aynı metottan devam edeceğim. Az önce kontrol ettim. 20-21 dakika falan olmuş.
Tabii kendilerine iletirim.
Ses kalitesi çok kötü değil. Onu kendim test ettiğim kadarıyla söylüyorum. Abi ışıklandırmaya bak. Görüntü kalitesi, ben efsane bir görüntü kalitesi alıyorum. Umarım siz de buna yakın bir şey alıyorsunuzdur. PlayStation 5'ten tekrardan devam edeceğim kayıtlara. Bayağıdır kayıt gelmiyordu.
Dikkat! Vatandaşlar geçerli bir kimlik taşımakla mükelleftir. Lütfen görevli personele güçlük çıkarmayın.
Şuraya bak. Erzak kuyruğunu açmamışlar. Yiyecek yine tükeniyor galiba.
Artık koşmaya başladım. Çok iyi.
Erzaklar gelince açacağız, tamam mı?
Bunlar ne ya? Çok yaklaşmak da istemiyorum. Bakayım. Oo, pardon, pardon.
Sakın bir daha deneme.
Tamam, özür dilerim. Şuradan izleyeyim.
Hayır. Hasta değilim.
Zapt edin.
Hata var, hata olmalı. Lütfen.
Ne oldu kadına ya? Mermi bize seker, bir şey olur. Hadi gidelim. Orada temizlik yapıldı.
Gitgide daha çok insan hastalanıyor.
Gizlice çıkan insan sayısı artıyor.
Bize yeni evrak ayarladım. Sorun çıkaracaklarını sanmıyorum. Akışına bırak.
Tamam, devam et hadi.
Gidelim. Ben mi gideceğim, onu mu istiyorsun?
Kimlik lütfen.
Al bakalım.
Geliş amacınız ne?
İzin günüm. Arkadaşa uğrayacağım.
Tamam, geçebilirsiniz.
Sağ ol.
Gidin buradan hemen! Kapıyı kapat! Ateş böcekleri! Vurun şunları! Kaçıyorlar!
Joel, hadi gitmemiz lazım.
Ne oldu be bir anda?
Dikkat!
Ben yine
5. kapı
Joel, hadi gidelim.
tepki veremedim.
duyuruya kadar kapatılmıştır. Sivil
Lanet ateş böcekleri.
Oha, hızlı koşma geldi.
vatandaşlar bölgeyi derhal boşaltmalıdır.
Kimsecikler yok gibi.
Dikkat!
Gel hadi.
5. kapı sonraki duyuruya kadar kapatılmıştır.
Ulan bu ikisini de boşu boşuna öldürdünüz ya.
Sivil vatandaşlar bölgeyi derhal boşaltmalıdır.
Sözde kolay olacaktı. Yaralarını sar hadi.
Yara. Oha, R2'in tetiği niye bu kadar sert? Oo.
Kontrol noktalarını kapatacaklar. Dışarıdan dolaşmamız gerekecek.
PlayStation 5 farklı bir cihaz arkadaşlar.
Duvarın dışından mı?
Şu an fark ettim.
Ya da bırakalım Robert kaçıp gitsin.
Şakacı.
Hey Tess, mevzuyu gördün mü?
Oradaydım. Doğu tünelinde durum ne?
Temiz. Daha yeni kullandım. Devriye yok. Nereye gidiyorsun?
Robert'a merhaba diyeceğim.
Sen de mi?
Başka kim arıyor ki?
Bu tetikler sanırım bazı olaylara göre sertleşiyormuş.
Marlene. Robert nerede diye sorup duruyordu.
Preslemek daha zor.
Marlene mi? Ateş böceklerinin Robert'la ne işi var ki?
Sence söyler miydi?
Peki sen ona ne dedin?
Gerçeği nerede saklanıyor bilmiyorum.
Güzel. Beladan uzak dur, tamam mı? Orada operasyon yapmak üzere.
Tamam, görüşürüz.
Bir şey denedim sadece. Devam edelim.
Marlene Robert'ı arıyor demek. Sence mevzu ne?
Hoşuma gitmedi. Onu ateş böceklerinden önce bulmalıyız.
Marley kimdi? Bir tane kız çocuğu vardı. Sanırım adı Ellie'ydi. Ben bir onu hatırlıyorum.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Uf, dışarısı acayip karışık. Burada durum nasıl?
Ah, sakin gibi. Asker ya da hastalıklı izi yok.
Bana bunlarla gelin işte.
O değil de sesi atayım hacım, ayıp ediyorsun.
Joel bir el atsana.
Size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz hacı. Nereden atladım ya?
Aydınlanalım.
Gönder ışığı gelsin.
Ah, aman be, leş gibi kokuyor. Ne bulurlarsa buraya atıyorlar. Teçhizatları alalım.
Geldim.
Çantalarımız hala burada.
Ah, mermi çok az.
Hı, o zaman boş harcama.
Silah doldur.
Hadi bakalım koç. Kaldır beni.
Bak, silahımı doldurayım. Ne yapmamı istiyorsun? Üçgen. 5 mermi ne ya?
Hazır mısın?
Tabii ki.
10-15 tane daha aynı animasyon yapacağız değil mi biz?
Hadi.
Kanka kadını indiriyordun yere, niye öyle yapıyorsun?
Hadi.
Tamam.
Dikkatli ol.
Ne zaman değilim ki?
Haydi.
Tuzak soru mu bu?
En güzel kısma geldik. Doğa olayları.
Epeydir dışarı çıkmadım.
Romantik bir tur oldu.
Çok güzel ya.
Tabii, ben de romantiyim ya zaten.
Ama bu güzellikte ben bu kaydı sonlandıracağım.
Haksızlık etme.
Umarım keyif almışsınızdır. Yeni bir seriye başlamış bulundum. Yani Last of Us güzel bir oyun. Remastered olarak karşınıza çıktım zaten. Ben de bunun ikisi de var. Bitince ikiye de bakacağız. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Diğer kayıtlarda görüşmek üzere. Bay bay.